onuncu sınıflar için elektriksel enerji konusunu işleyeceğiz. Bu elektriksel enerjiyi göreceğiz, güç kavramını göreceğiz ve lamba parlaklıklarıyla ilgileneceğiz. İlk olarak elektriksel enerji nedir dediğimiz zaman arkadaşlar üç farklı şekilde bunu anlatabiliyoruz. Bir tanesi V I T diye söylediğimiz formül, bir tanesi I kare R T diye söylediğimiz formül, bir tanesi ise V kare bölü R çarpı T diye söylediğimiz formül. Bunların üçü de aslında arkadaşlar aynı formüllerdir. Enerjiyi tanımlar bize. E dediğimiz şey enerjidir. V dediğimiz şey gerilim, I dediğimiz şey akım, R dediğimiz zaman direnç, T dediğimiz zaman ise neyi temsil ediyoruz? Saniye kavramını temsil ediyoruz. Şimdi dirençlerden çıkan ısı enerjilerine gelelim diye bakalım arkadaşlar. Mesela birinci e, X olan enerjimize bir bakalım. Ne diyor? Akımım i'ymiş, direncim R'ymiş. Yani buradaki enerjim I kare çarpı R çarpı T. T sürede ortaya çıkan enerjim. Buna E demişim. İkinciye geçtiğim zaman bakın I kare R iki R çarpı T diye söylüyor. Yani birinci durumun nasıl? İki katı kadar. O zaman buranın enerjisi ne olacaktır? iki E olacaktır. Z'ye gelelim. iki i'nin karesi dört i kare çarpı iki R çarpı T diye yazmış. Yani toplamda ne olacaktır orası da? dört çarpı ikiden sekiz i kare R T olacaktır. Yani buradaki enerjimiz ne kadar olacaktır? sekiz E kadar olacaktır diyoruz. Evet, hemen bir numaralı sorumuzda öğrendiklerimizi pekiştirelim arkadaşlar. X ve Y dirençlerinin T sürede yaydığı enerji nedir diyor. Bakın bunun üstünden geçen akım aynı akım, I akımı. O zaman I kare çarpı dört çarpı T sürede olan geçiyormuş. Buraya gelelim. Gene aynı I akımı, aynı kablo olduğuna göre I kare çarpı direncim ne kadarmış? altı ohm çarpı T'ymiş. Zaten arkadaşlar I kare R T olarak yazmıştık. I karelerle T'ler ortak olacaktır. O zaman X'in Y'ye oranı dört bölü altıdan ne gelecektir diyoruz? iki bölü üç gelecektir diyoruz. Hemen iki numaralı sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada ne diyormuş? Karşılaştıralım. Şimdi iç dirençleri önemsiz üreteçlerle kurulan elektrik devresinde X ve Y iletkenin T sürede yaydığı enerji E X bölü E Y oranı nedir diye soruyor. Önce buradan geçen akımı bulabiliriz istiyorsanız. Ya da akımı bulmak istemiyorum, enerjiyi ben volt değerlerini bilerek de V kare bölü R çarpı T ile de bulabiliyorum diye söylemiştik. Olabilir. O zaman hemen X'i yazalım. E X'i yazalım arkadaşlar. Ne kadar voltumuz var? bir voltumuz var. O zaman burası ne olacaktır? V kare. Direncimizin ne kadar değeri üç R. Ne kadar zamanda diye söylüyor. T zamanda diye söylüyor.
Hemen E Y'mizi bulalım arkadaşlar. Şimdi bakın artı eksi artı eksi. Buradaki toplam değerimiz ne kadar arkadaşlar? iki volt kadar. Yani iki V'nin karesi dört V kare. Direncim ne kadar arkadaşlar? iki R, iki R çarpı T diye söylüyoruz. Bize bunların oranını istemiş. Hemen oranlayalım. Şurada oranlayalım hemen. T'ler gitti. Değil mi? V kare R'ler gitti. V kare R'ler gitti. O zaman E X'in E Y'ye oranı dediğimiz zaman birinci kesri aynen yazıyoruz. bir bölü üç. İkinci kesri ne yapıyoruz arkadaşlar? Ters çevirip çarpıyoruz. dört bölü ikiyi ters çevirirseniz iki bölü dört gelir. Zaten bir bölü iki E X'in E Y'ye oranı ne olacaktır? bir bölü altı olacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, üç numaralı sorumuza bakalım. Şekildeki elektrik devresinde X direncinin T sürede yayılan ısı enerjisi E'dir diyor. Tamam. Buna göre aynı sürede X, Y, Z, T dirençlerinden yayılan toplam ısı enerjisi ne kadardır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar akımdan gidersek daha doğru oluruz. Bakın buradan I kadar akım geçirelim. Bakın bu kablo ne kadar? üç R kadar. Burası kablo ne kadar? üç R kadar. O zaman buradan da I kadar akım geçer. Neydi? Akımlarla dirençler birbirleriyle ters orantılıdır. V eşittir I çarpı R'den gidiyorduk. O zaman arkadaşlar bu aşağıya ve yukarıya I, I ayrıldığına göre buradan iki I kadar akım geçmiş demektir. Şimdi sırayla yazalım. E X'in enerjisi neymiş? Hangi e, akım geçiyor? I kare. R ve T sürede diye söylüyor bana. T'mizi yazdım. Sonra E Y'yi yazalım arkadaşlar. E Y I kare iki R çarpı T. E Z'yi yazalım. E Z ne kadar arkadaşlar? I kare üç R çarpı T ve E T'yi yazalım. E T iki i'nin karesi yani dört i kare değil mi? R ve T. Şimdi arkadaşlar X için ne demişler bana bunu? E olduğunu söylemişler. Bu E ise bu kaç E olacaktır? iki E kadar olacaktır. Bu ne kadar olacaktır? üç E kadar olacaktır. Bu ne kadar olacaktır? dört E kadar olacaktır.
O zaman toplam enerjiyi soruyor bana. Bunların hepsini topladığımızda bir, iki daha üç, üç daha altı, dört daha on E olacaktır diyoruz. dört numaralı sorumuza bakalım. Şekildeki elektrik devresinde üreticinin iç direnci önemsiz ve otuz altı volttur diyor. Buna göre X direncinin bir saniyede yaydığı enerji ne kadardır diye soruyor. Yine akımlardan gitmek arkadaşlar en doğrusu olacaktır. Dikkat edin, bunlar tek bir kablo değil mi? Burası seri, buraya geleni. Yani şu ikisi seri olduğuna göre şu altı. O zaman bunlar birbirlerine nasıl oldular? Paralel oldular. bir bölü on iki artı bir bölü altıdan o kablonun değerini bulalım. Burayı iki ile genişletirseniz iki bölü on iki yapar. bir de burada var. üç bölü on iki olur. Yani sadeleştirdiğinizde bir bölü dört çıkar. Ama eşdeğer direnci bulurken ne yapıyorduk? Tersini alıyorduk. Eşdeğer direncimiz ne çıktı buradan? dört çıktı. Tabii ki şuranınki dört çıktı arkadaşlar. iki de buradan seri var. Yani dört artı ikiden toplam ne kadar direncimiz varmış devrede? altı ohm varmış. V eşittir I çarpı R'den ana koldan çıkan akımı bulabiliriz hep beraber. Şimdi voltum ne kadar? otuz altı. I'mı arıyorum ve direncim ne kadar? altı ohm. O zaman akımım ne çıktı arkadaşlar? altı çıktı. Yani al, ana koldan altı amper olarak çıkıyorum. Buradan çıktım. Şimdi buraya geldiğim zaman ayrılacağım. Bakın buranın tamamı altı K, buranın tamamı on iki. Yani altıya on iki. O zaman arkadaşlar bunlar birbirlerine eşit olabilmesi için buradan K kadarı geçerse buradan iki K'sı geçer. Değil mi? Bakın buradan K kadarı geçerse buradan iki K'sı geçer. Çarpımları on iki, çarpımları on iki oldu. Böylelikle volt değerleri ne yapmış oldu? Eşit olmuş oldu. üç K eşittir altı volt ise K buradan ne gelecektir? iki amper olarak gelecektir. O zaman buradan iki amperi, buradan ise dört amperi geçer. Yani bunun üstünden geçen dört amperdir. Bana enerjisini soruyor. Enerjiyi bulalım. Hemen I kare R ve T diye söylemiştik. Ne diyor? dördün karesi on altı. Burada R'mizin değeri ne kadar? iki. Kaç saniyede diyor? bir diyor. O zaman on altı çarpı ikiden otuz iki joule çıkacaktır diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar güç kavramına geçelim. Güç kavramında ise şunu bilmemiz lazım. Ee, enerjiden de biliyorduk bunu daha önceleri. Güç eşittir iş bölü zaman demektir.
E ben zaten işin tanımını biliyorum. İş neydi? I kare enerji yani R T demekti. Bölü T. Yani ne çıktı arkadaşlar? I kare R olabilir. Hatırlarsanız enerji V çarpı I çarpı T ile bitti olabilir. Ya da V kare bölü R de ne olacaktır? Olabilir. Yani aynı formüllerin aslında neyi? T'si olmayanı. beş numaralı sorumuza geçelim. Arkadaşlar burada ne yapacağız diye baktığımız zaman aslında bizim için çok kolaydır. Bakın burası nedir? Üst katlar hep paraleldir. Yani buradaki volt değerim ve buradaki volt değerlerim hepsi birbirlerine eşittir. Yani burada da iki yüz yirmi voltum var. Burada da ne var arkadaşlar? iki yüz yirmi voltum var. Peki gücü biliyorsam ampermetreden geçeni bulmam için şuradaki akımla şuradaki akımın birleşmiş hali buradan geçmez mi? Geçer. O zaman hemen yardımcı olsun bize P eşittir I çarpı V. Birinci şekil için diyorum yüz on watt gücüm var. Gücün birimi watt'tır. Akımımızı arıyorum. Voltum ise ne kadarmış? iki yüz yirmi. Yani buradan gelen amper değeri bir bölü iki yani sıfır virgül beş amper geliyor buradan. Sonra buraya gelelim. Burada ne kadar var? elli beş watt gücüm var. İ akımını arıyorum ve volt değerim nedir? iki yüz yirmi. Yani burası da ne olacaktır arkadaşlar? bir bölü dört. bir bölü dördün değeri de nedir? sıfır virgül yirmi beş amper. Buradan da gelen değer sıfır virgül yirmi beş amper. O zaman her ikisi birleşip ampermetrenin üstünden geçtiğine göre sıfır virgül yetmiş beş amper diye söylüyoruz. altı numaralı sorumuza bakalım. Gücü bin sekiz yüz watt, çalışması için gerekli olan gerilim yüz yirmi volt olan bir elektrik ısıtıcısını iki yüz on volt ile çalışması için ısıtıcıya seri olarak kaç ohm bağlanması gerekir? Şimdi ben gözümüzün önünde bir canlandıralım arkadaşlar. Bir tane seri bir ohm bağlayacağım. Burada da ısıtıcı dediğim şey var. Şu şekilde. Ve ben buraya ne kadar veriyorum arkadaşlar? iki yüz on volt veriyorum. Çalışması olan için gerekli olan gerilim ne kadar arkadaşlar? yüz yirmi volt. Ama ben fazla veriyorum. Yani fazla verdiğim doksan voltu burasından alması lazım. Şimdi ne kadar akım geçtiğini söyleyelim. Bulalım. Güç eşittir iş çarpı zaman. Gücüm ne kadardı arkadaşlar bunun? bin sekiz yüz. Ne kadar akım geçtiğini arıyorum ve yüz yirmi voltla çalışıyorum. Şunları sadeleştirdik. Akım ne çıkar buradan? yüz seksen bölü on iki.
altı ile sadeleştirsek arkadaşlar ne olur? otuz bölü iki, yani akımım ne kadarmış? on beş ampermiş. Şimdi buradan on beş amper geçiyor. Devam ediyor. Buradan da on beş amper geçiyor. Böyle devam ediyor. Böylelikle ısıtıcı çalışmış oluyor. Bana direnci soruyor. E direnci de V eşittir I çarpı R'den bulabilirim değil mi? Voltum ne kadar? doksan. Akımım ne kadar? on beş çarpı R. R buradan ne gelmesi lazım arkadaşlar? Direncim doksanı on beşe bölersem altı ohm gelmesi gereklidir diyoruz. yedi numaralı sorumuza geçelim. Gücü yetmiş beş watt olan bir ampulün iki yüz on voltluk gerilimle yanması için direncinin kaç olması gereklidir diye soruyor. Yine ne var elimizde? Volt var, güç var, direnç soruyor. Yani şu formülden yola çıkarak gidersek hemen hızlı bir şekilde buluruz. Gücüm yetmiş beş eşittir voltum iki yüz onun karesi olacaktır. Direncim ise nedir? R olarak arıyorum. Yani yetmiş beş R içler dışlar çarpımı yaptığım zaman iki yüz onun karesi. Evet arkadaşlar, buradan yetmiş beş R eşittir diyorum. iki yüz onun karesi arkadaşlar kırk dört bin yüz yapar. Buradan da kırk dört bin yüzü de yetmiş beşe bölerseniz beş yüz seksen sekiz ohmluk bir dirence ihtiyacımız vardır diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biz buradan neyi bulmaya çalışıyoruz? Güç ile e, volt arasında bir bağlantı bulmaya çalışıyoruz. Bu lambanın parlaklığı, parlaklığı da P ile gösterebilirsiniz. Güçten aklınıza gelsin. I kare çarpı R kadar olacaktır. Buraya geldiğim zaman ise buranın ise ne olacaktır? dört I kare çarpı R kadar olacaktır değil mi? Yani aralarında dört kat fark oluşmuş oldu. Akımlarını bilmiyorsak arkadaşlar nereden yola çıkabiliriz? Pillerdeki gerilimlerden de yola çıkabiliriz. Bakın burada V voltu var. O zaman burası V ile yanacaktır. Bakın burada V voltu var fakat iki farklı ampul var. Bu ampullerin özdeş olduğunu düşünüyoruz. V bölü iki, V bölü iki. Eğer özdeş değilse dirençlerinin büyüklüklerine göre paylaşacaklardır. Burada ise iki tane pilimiz var. iki volt, bir tane ampulümüz var. O zaman buranın parlaklığı iki voltla ilişkilidir diye söyleyeceğiz.
Gene paralel bağlanmış. Bakın burası bir volt, burası da bir volt. Yani paralel bağlı. Yani bir tane pil varmış gibi yapıyoruz. O zaman burada ne olacaktır? bir voltla yanacaktır. Şimdi buraya geldik. Burada ne var arkadaşlar? bir volt paralel. bir volt paralel. Bütün katlar hep birer voltla yayılacaktır diyoruz. Şu gördüğünüz üçüncü şekli ise ezberlemenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü sorularda sizi çok hızlandırır. Bakın burası üç volt varsa burada iki voltunu burası alır. Volt volt yani birer voltunu da burası alır. Zaten buradan bir volt gelecek bakın. Burada da iki volt gelecek. Pildeki değer, değer ne olacaktır? üç volt olacaktır. Bunları kesinlikle bunu ezbere bilin arkadaşlar. Sorularda sizi çok hızlandırır. Evet, hemen bakalım arkadaşlar sekiz numaralı örneğimize. Lambanın parlaklıkları eşit diyor. Olduğuna göre ilişki. Şimdi bak bunun parlaklığına P desem. Bu da P kadarmış. Bu da P kadarmış. Şimdi bunlar zaten özdeş olduğuna göre burası bir voltla yanıyorsa eğer burası da bir voltla yanacaktır. Şimdi parlaklık eşit olduğuna göre burası bir voltsa bu da bir volttur, bu da bir volttur. O zaman burası ne olacaktır? üç volt olacaktır. Bunlar paralel bağlı bir volt ve bir volt olarak yazabiliriz. O halde E bir ile E üç birbirlerine eşit ve küçük kimden? E ikiden. Evet, dokuz numaralı sorumuza gelelim. Şekildeki elektrik devresinde K L M lambalarının dirençleri şekildeki gibidir diyor. Buna göre parlaklıkları. Az önceki ezberleyin dediğim soruya benziyor ama ampuller nasıl? Özdeş değiller. O zaman biz de şu mantıktan çıkarız. Hocam şuradan iki i akım geçirsem buranın değeri altı I R yapar. O zaman buranın değeri de altı I R yapması lazım. O halde buradan üç i gelmiş demektir. Akımlarla dirençler ters orantılıydı biliyorsunuz ki. O zaman buradan da geçen ne olacaktır? beş i olacaktır. O halde sırayla bakalım. P K neydi? I kare R. K'dan beş geçtiğine göre yirmi beş i kare çarpı R. P L'ye gelelim. üçün karesi dokuz değil mi? dokuz i kare çarpı iki R, dirence dikkat edelim. P M'ye gelelim. dört i kare çarpı üç R. Bakın arkadaşlar hepsinin parlaklıkları çıktı. K en büyük, sonra L ve sonra M olacaktır diyoruz.
on numaralı sorumuza gelelim. Özdeş lambalar iç dirençli önemsiz üreteçlerle kurulan devrede şekildeki konuma getiriyorlar diyor. Buna göre parlaklıkları nasıl olur? Bakın bu özdeş ve benim ezberleyin dediğim şeydi size. Bakın buraya üç V dersem burası iki V olur, burası V olur, burası da V olur. Pilin değerini üç V dedim. O zaman bakın burası üç V. O halde paralel olduğuna göre üç V, bir üstteki kablo da üç V demektir. Yani burası bir buçuk V, burası ise bir buçuk V olacaktır. Böylelikle K ne oldu? K bakıyorum iki V'di kaça düştü? bir buçuk V'ye düştü. Yani K azalır. L'ye bakıyorum bir V'di bir buçuğa çıktı, artar. M'ye bakıyorum bir buçuktu üçe çıktı. O da ne yapacaktır? Artacaktır diyoruz. on bir numaralı sorumuza bakalım. Şekildeki özdeş elektrik devresinde iç dirençleri önemsizdir diyor. X anahtarı kapatılırsa K ve L parlaklıkları nasıl değişir diyor. Şimdi arkadaşlar gene bak benim ezbere bilmem gereken kalıba benziyor değil mi? O zaman şuraya üç V diyeyim. Kapatmadan önce şurası çalışmıyor demektir. Bu çalışmıyorsa burası bir buçuk V ile yanar. Burası da bir buçuk V ile yanar. Siz kapattığınız an, kapatalım burayı. Bakın kapattık. Benim ezberlediğim kalıba döner değil mi? Burası ne olur? iki V olur. Burası ne olur? V olur. Burası da V olur. K'nın parlaklığı ne yaptı? K arttı. Şöyle ok işaretiyle gösterelim. L ne oldu? bir buçuktan bire düştü. L ise ne oldu? Azaldı arkadaşlar diyorum. Kalıbı ezberlediğimiz zaman bakın soruların çözümleri ne kadar basit oldu bizim için. Evet arkadaşlar on iki numaralı sorumuza bakalım. on iki numaralı sorumuzu nasıl yapacağız diye baktığımız zaman arkadaşlar harflendirme metodunda aklımıza ilk geliyor. Şuraya A desem, uzun çubuğa A desem şöyle. Burası A olacaktır. Başka bir yerde A olmaz. Şuraya da B desem. Şurası B. Şurası B olacaktır. Başka yer olmaz. Şuraya C dediğim zaman bakın C, C, C ve C olacaktır. İç tarafa da artık D dersem devrem ortaya çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar dikkat edin, dört harf oldu ve hiç sempatik olmadı bizim için. Ama bunun ana kol üzerinde, M'nin ana kol üzerinde durduğunu biliyoruz. Şunlar arasında bir bağlantı yapabiliriz. Nasıl yapalım bakalım. Şöyle A diyeyim.
Şuraya da B diyeyim. C'nin de ana kol üzerinde olduğunu biliyorum ya. Burada M ampulü var. Burası kalsın. Sonra ne var? D harfini vermişim. Bu üçü arasında da D harfini vermişim. Yani şurayı üçlü hale getirdim. Bu sefer yapılabilir oldu. Ne diyor bakalım? D B arasında bir tane ampulüm var. D C arasında bir ampulüm var. Bir de L ampulüm var. Burada C ile B arasında ise ne var? Bir tane K ampulüm var. Burada ise bir tane K ampulüm var. Şimdi sadece şu C B arasına bakın. Hani az önce ezberlediğimiz kalıp vardı değil mi? Buraya V dersem burası ne olur? iki V, V olur. Burası ne olacaktır? iki V olacaktır. O zaman burası üç V olacaktır. Bu durumda arkadaşlar P K ne oldu? P L'den büyük oldu. Zaten M ana kol üzerinde olduğu için bütün akımların toplam yerinden geçtiğinden dolayı P M ise ne olacaktır? En büyük olacaktır diyor. Evet, on üç numaralı sorumuza bakalım. Bir evde harcanan elektrik enerjinin bir kilowatt değeri sıfır virgül beş T L'dir. Evde dört kilowatt gücüyle çalışan elektrik ısıtıcı üç saat çalışmaktadır. Bakın arkadaşlar hemen bakalım. bir kilowatt saatin değeri sıfır virgül beş T L. Gücü ne kadarmış? dört. Ne kadar çalışıyor? üç saat çalışıyor. Yani günlük on iki kilowatt saat çalışıyor demektir bu. Yani bir kilowatt saati sıfır virgül beş ise on iki kilowatt saati ne olacaktır? altı T L olacaktır. Bana bir günde altı T L harcıyor. Bir aylık, bir ayı da otuz gün olarak belirlemişler. O zaman çarpı otuz dediğiniz zaman yüz seksen T L'lik bir fatura söz konusu olacaktır diyoruz. on dört numaralı sorumuza bakalım. Seri bağlı lambaların parlaklığı her zaman birbirine eşittir. Şimdi her zaman diyemezsiniz, özdeş ise birbirlerine eşittir. Aynı ise, dirençleri farklıysa lambaların parlaklıkları birbirinden farklı olacaktır. Paralel bağlı lambanın uçları arasındaki potansiyel fark her zaman eşittir. Paralellerde potansiyeller nasıl olmalıdır? Eşit olmalıdır diyoruz. İç direnci önemsiz üretece bağlı lambanın direnci artarsa parlaklığı da artar. Düşünün, parlaklık I kare R, direnci artarsa parlaklık da ne olacaktır? Artacaktır diyoruz. Seri bağlı lambalarda herhangi birinin patlaması bütün lambaların sönmesine neden olur. Bir tanesi patlarsa seri bağlarda oradan akım geçmez. Akım geçmediği için onun arkasındakiler de çalışmaz. Doğru olacaktır diyoruz.
Evet, on beş numaralı sorumuza bakalım. Şekildeki elektrik devresinde lambalar özdeştir. Tamam. Şimdi çalışan var mı bir bakalım. Arkadaşlar buradan çıkıyorum. Şöyle dönüyorum. M ve N şu an yanıyor ama K ve L yanmıyor. Yalnız X anahtarını kapatırsam, kapatırsam bakalım. Bir tur zaten M ile N verdi. Sonra akım buradan geçecek. Bir de böyle gelecek, geçecek. K, M, N. üç ışık verecek. Doğru. Şimdi burayı kapattık. Açtık. Şimdi tekrardan kapatalım. Yalnız Z anahtarı kapatılırsa, Z anahtarını kapatırsam M, N yanıyor. Aynı şekilde akım bir de buradan geçip gelecektir. O zaman K ile L de yanmış oluyor. Bütün lambalar ne oldu? Işık vermiş oldu diyoruz. Burayı da açtık. Şimdi üçüncü şıkkımıza bakalım. Yalnız Y anahtarı kapatılırsa M ve N lambaları ışık verir diye söylüyor. Şimdi buradan çıkan akım ne olacaktır? Böyle dönecektir. Bir tur böyle dönecektir. Zaten buraya bir daha gitmek istemeyecektir arkadaşlar. M lambası kısa devre yapacaktır. O yüzden bu yanmayacak. Sadece N lambası yanacaktır diyoruz.